Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Bu sabah burada sahurun bereketini hep beraber yaşadık. Değerli hocalarımızın, Sayın Valimizin teşrifleriyle sahurumuzu yaptık. Rabbim kabul eylesin. Bizler Gürcistan'la Rize olarak geçmişten günümüze kadar devam eden dostluğumuzla beraber yürütmüş olduğumuz din hizmetleri çalışmalarımızda hem bir istişare olması hem de kardeşlik bağlarımızın daha da kuvvetlenmesi amacıyla dün akşam her yıl olduğu gibi belli bir zamanda pandemi sürecinde ara verdiğimiz iftar buluşmamızı gerçekleştirdik.
Sizlere Gürcistan'dan, özellikle Batum'daki Müslümanlardan selamlarımızı getirdik. Yıllar aradan sonra elhamdülillah dün değerli müftümüzün teşvikleriyle yaptığımız güzel bir ortamda iftarda bir araya geldik. Hasbihal ettik. İftarlar zaten sadece iftar için değil, Müslümanların bir araya geldikleri, kaynaşmaları, bir ara duygularını paylaştığı yerlerdir. Biz de o sevgiyi, o muhabbeti yaşamış olduk. Zaten Rize, Batum kardeş şehirlerdir. İnşallah bu kardeşliğimizi ileride daha da güçlendireceğiz.
Öncelikle bu akşam bizleri bir araya getiren, bir araya gelmemize vesile olan değerli müftümüze teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandıran, şeref veren, sahurda bizimle birlikte olan değerli valimize ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Gürcistan Müftümüzün konuşmasında da öne çıktığı gibi buraya gelen bütün müftülerimiz aynı şekilde Türkçemizi konuşuyorlar.
Bu iki ülke arasındaki Müslümanların birbirleri arasındaki gönül bağının ne kadar kuvvetli ve güçlü olduğunu gösteriyor.
Sizleri burada misafir etmekten çok büyük onur duyduk. Tabii her zaman burası sizin için eviniz. Yani Rize'ye geldiğiniz zaman burada sizi ağırlarız, misafir ederiz. Daha önceden de Diyanet Vakfımızın işbirliğiyle Gürcistan'dan buraya hocalarımız geliyorlardı eğitim almak üzere. Belki içinizde var mı bilmiyorum. Biz onlara derslere giriyorduk. Bazen tercüman vasıtasıyla da oluyordu. İnşallah bu çalışma da devam ediyor. İnşallah yine aynı şekilde oradan buraya gelecek hocalarımıza eğitim faaliyetlerinde destek olmak için elimizden geleni yapacağız.
Esasen Gürcistan ve din işleri, diyanet işleri ilişkimiz gündem olduğunda hep kendi içimizde bir mahcubiyeti de şöyle dile getiriyoruz. İslam dini ticaret eliyle yayılmış, ticaret erbapları eliyle, tüccarlar eliyle yayılmış bir din. Geçmişten beri ta Peygamber Efendimiz döneminde, sahabi efendilerimiz döneminde bir yerden bir yere ticaret kervanıyla gitmiş. Gittiklerinde hal ve hareketleriyle, duruşlarıyla, ticaret şekilleriyle, bulundukları mekandaki farklı tavırlarıyla giden Müslümanlar, sahabi efendilerimiz örnek olmuşlar. Ve o örnek oluşun kaynağının din olduğu anlaşılınca da ya sizi bu farklılığa iten şey nedir diye bir merak sahikiyle din yayılmış olmuş. Buradan kendimize çıkaracağımız hisse, kendimize çıkaracağımız ders esasen bizim belki Gürcistan'la olan ilişkilerimizi de, Gürcistan'a olan bakışımızı da yeniden gözden geçirmemiz gerektiğini de çıkarır bize ders olarak. Geçtiğimiz günlerde konsolos geldiğinde sordum, en fazla yurt dışından gelen kitle kim? Ruslar ve Türkler. Dışarıdan en fazla gelen kişinin biz olduğu, en fazla ticaret yapanın biz olduğu, en yakın komşunun biz olduğu bir yerde halimizle, tavrımızla, ticari duruşumuzla, ahlaki duruşumuzla daha fazla etki etmemiz gereken bir yer olarak görüyorum. Ama bu etki maalesef tersine bir etki oluyor. Buradan gidenlerin veya oradan gelenlerin birbirini müsbet etkilemesi lazım gelen bir yer. O kadar biz birbirimizle ticari münasebetimiz varken, o kadar gidip gelmemiz varken, o kadar misafir etmemiz varken, halimizle, tavrımızla, duruşumuzla, ticaretimizle, örfümüzle, ahlakımızla etkileyemediğimiz, İnsanların kitleler halinde ya bu adamlar nasıl bu kadar farklı olabiliyor? Nasıl ticaretleri bu kadar farklı, ahlakları bu kadar farklı, duruşları bu kadar farklı dedirtemediğimiz bir yer. Ben bu yönüyle hep bir mesuliyet hissiyle meseleye bakmamız gerektiğini düşünüyorum.